Osman amforayı yakaladı.
Enez Liman Başkanlığı'nın temizliği, çevre temizliğinde çalışırken bazı çöplerin arasından bir tane tarihi amfora çıktı. Amforamızı da kenara komutanlarımız aldı. Gerekli işlemler yapılacaktır. Büyük bir ihtimal trol teknelerinden atılmış bir amfora olabilir. Çünkü o amforanın burada olması imkansız. Ender, altındaki yer senin elin mi?
Bugün de hem Trakya Üniversitesi'nden gelen öğrencilerimiz hem de ilkokullarda bulunan öğrencilerimizle beraber bir faaliyet düzenledik. Burada dalış hocalarımız, daha önceden dalış okulumuzun bulunduğu, Ender hocamızın burada faaliyet göstermiş olduğu bir dalış okulumuz vardı. Bu dalış okulumuzun hocalarıyla beraber de limanımızın temizlenme faaliyetini başlatmış olduk. Burada şu an dalış hocalarımız bu şekilde faaliyet gösteriyorlar. Temizlik çalışmalarında bulundular. Birçok temizlik malzememiz de çıktı. Birçok kirlenen lastikler olsun, atıklar olsun, bu tarz malzemeleri çıkarmış olduk. Limanımızı temiz tutmaya çalışacağız. İnşallah daha temiz bir çevrede, daha temiz bir Enez'de, tarihiyle, doğasıyla turizm cenneti olan Enez'imizi daha temiz bir hale getirmeye devam edeceğiz.